Bak bak bana bak bana. Ne oldu? Buldun mu rüyayı? Buldun mu? Bulamadın değil mi? Bulamadım. Adama kafayı yedirtirsin Eşref. Yemin ediyorum kafayı yedirtirsin. Ya bunca zaman geçmiş ya. Kaç sene geçmiş. Allah aşkına ya. Belki evlendi ya. Olamaz mı? Belki çocuğu var. Belki çok mutlu. Ya belki yurt dışında yaşıyor ya. Yurt dışında yaşıyor ha. Olmaz mı? Ya belki öldü. Ne zaman belki? Mikael. ...geri sever.